GTA Vice City'yi neden çok sevdik arkadaşlar? Yani oyun dünyasının temel taşlarından biri gibi bir şeydir GTA Vice City, devrimdir. Bakın arkadaşlar, her türlü rolü yapabiliyorsunuz oyunda. Nasıl? Polis olabiliyorsun, itfaiye görevlisi olabiliyorsun, ambulans görevlisi oluyorsun, taksici oluyorsun. Akla gelen her meslek türünden aracını aldın mı FBI'de oluyorsun, tankla poliste oluyorsun vesaire. Açık dünyadasın, gidiyorsun, geziyorsun, çete savaşı başlatıyorsun. Haitililer, Kübalılar birbirini yiyor. Tekne kullanıyorsun, helikopter kullanıyorsun, bazuka kullanıyorsun, çeşit çeşit silah kullanıyorsun. Kafana göre insanlara şiddet uyguluyorsun vesaire yani. Ben sniper takılmayı çok severdim Vice City'de örneğin. Yüksek bir tepeye çıkıp ama polis illaki her taraftan geliyor. Ta nereden koşa koşa geldi. O alışveriş merkezinin orada tepe vardı ya. Yani arkadaşlar, ben kaç yaşındayım? 31 yaşındayım. Galiba kaç yaşında çıkmıştı Vice City? Kendimi bildim bileli oynarım ve hayranlıkla araba sürebiliyorsun. Arabaya hasretsin, arabayı görüyorsun, araba yok. Araba sürebiliyorsun. Ya en güzeli istediğin gibi hız motosiklet sürebiliyorsun. Açık bir dünya var. Bir yüzemiyorsun. Keşke yüze de bilseydik ama Vice City'de yüzmeyi bilen kimse yoktu. Yani bundan çok sevdik arkadaşlar. Devrimdi. O zaman ihtiyacımız olan hayalimizdeki şeydi Vice City ve bunu Rockstar Games yapmıştı. Bizi istediğimiz gibi ister kurallara uyardık, ister katliam yapardık. Her şeyi sağlayan bu oyundu Vice City. Görüşürüz, hoşçakalın.